Kurban Bayramı Arife günü olarak belirlenen 11 Eylül Pazar günü başlıyor. Kurban kesme ibadetini yerine getirecek olanlar bütçelerine göre ufak ufak kurbanlık alışverişlerine başladı. Marmaris'te kurban satış noktası her yıl olduğu gibi bu yılda Günlücek'teki belediye mezbahası. Bayrama sayılı günler kala küçükbaş ve büyükbaş hayvanlar Günlücek'teki satış noktasında yerini aldı. Ancak Marmaris'e birçok ilden satmak için kurbanlık getiren üreticiler bu yılki satışlardan pek de umutlu değil.
Geçen yıl güzel olmuştu ama bu yıl biraz o kadar pek beklentimiz yok.
3-4 gündür buradayız, devam ediyor. Müşteri çok geliyor, sadece soruyor. Alan çok az. Evet. Onu söyleyeyim. Ama çok şükür biz bunları satarız Allah'ın izniyle.
Buraya 60 hayvanına geldim. Bir tane hayvan sattım. Yalnız fiyatlar yüksek. Mal da az.
Satışların şu an normal seyrinde devam ettiğini ifade eden üretici, küçükbaş kurbanlıkların fiyatlarının 600 lirayla 1500 lira arasında değiştiğini söyledi.
Büyük başlarda 5 ile 12-13 arasında.
700 liradan başlıyor, 1200-1300 lira kadar hayvanlarımız var şu an.
Büyükbaş.
Büyükbaşta 10.000, 9.000 başlıyor, 15.000, 16.000'e kadar büyükbaş hayvanlar var.
Ancak tabii alıcılar kurban pazarının tadı tuzu olan pazarlığı yapmadan seçtikleri kurbanlıkları almıyor.
9. Sana 8,5
Abi tutun sabahleyin hayır görün, ikiye bölüverin 50 lirayı, tamam. Sen de tut.
Böyle 9'a da ben vereceğim, götüreceğim.
Tamam bul lan. Sabahleyin bir siftahsı olsun sabahleyin. Tut.
Vallahi 9'a ben vereceğim.
Sen ikiye bölüverdin.
Adam 9'luk mal istedi lan.
25 lira ben vereceğim sana, tut.
Kurban satış yerlerinde babalarına yardım eden çocuklarsa okul harçlıklarını çıkarmanın telaşında.
Babama yardım edip harçlığımı çıkartıp okul harçlıklarımı çıkartıp kitaplarımı alıp kalem kitap alıp okula gidiyorum.
Buraya babama yardıma geldim. Buradan kazandığım harçlıkla okumayı istiyorum. Eğer okursam gıda mühendisi olacağım.
Kurban pazarında durum böyle. Kurban kesecekler için kurban fiyatları kadar önemli bir başka konuysa kurban kesim noktaları. Marmaris'te Kurban Hizmetleri Komisyonu'nca belirlenen kurban kesim noktaları şöyle. Büyükbaş hayvanlar için Günlücek Mevki Belediye Mezbahası, İçmeler Mezbahası ve Bozburun Eski Mezbahası. Küçükbaş hayvanlar içinse Marmaris Belediyesi Beldibi Ek Hizmet Binası Kurban Kesim Alanı, Günlücek Mevki Belediye Mezbahası, Armutalan Cami Avlu'da bulunan Belediye Makine Araç Parkı, İçmeler ve Bozburun mahalleleri eski mezbaha binaları kullanılacak. Şayet kurbanınızı bu alanlarda kesmezseniz idari para cezalarıyla karşı karşıya kalabilirsiniz. Kurban kesim yerlerinde yasaklara uymayan park, bahçe, cadde, sokakla bina önleri, meydan gibi umuma açık yerlerde bu tür faaliyetlerde bulunanlara 196 lira, konutlarda atıkları toprağa döken her konut ve bağımsız bölüm için 1221 lira, Kurban kesim yerlerinde gerekli yasaklara uymayan ve önlem almadan kurban atıklarını toprağa döken işletmelere ise 49.095 lira idari para cezası uygulanacak. Bu gibi durumların Marmaris'te yaşanmaması için Kurban Bayramı boyunca kesim alanları ve ilçe genelinde zabıta ekiplerince denetimler sürdürülecek. Konunun tutanakla tespit edilmesi halinde ise 2872 sayılı Çevre Kanunu kapsamındaki idari yaptırım kararı ise Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü tarafından düzenlenecek.